Uysal Teknik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beş S, altı ve altı Plus cihazlarımızda gece modu, dark modu nasıl yapılır bunu göstereceğim. E, altı Plus'a ekledim çünkü yazılım sürümümüz aynı olduğu için. E, altı cihazımızda yazılım aynı olduğu için. E, Apple cihazlara dark modu, yani gece modu e, yazılımla geliyor. Aslında diğer Android'lere de yazılımla geliyor. Ama Android'lerin bazılarında ek işte bir uygulama kullanıp gece modu yapabiliyorsunuz ve sadece Instagram'da yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Bazı cihazlarda bütün telefon gece moduna geçiyor. Ee, bizde ek bir uygulama tabii ki kullanılmıyor. Yani App Store'da böyle bir uygulamamız yok. Ee, arkadaşlar şimdi aslında gösterdikten sonra söyleyeyim söyleyeceklerimi. Şimdi arkadaşlar ayarlara geliyoruz ve genel diyoruz. Buradan erişilebilirlik ve ekran kolaylıkları diyoruz. En üstte bulunan renkleri tersine çevir. Akıllı tersine çevir kısmına tıklıyoruz. Alttakine çevirirsek eğer e, bu görme duyuları fazla şey olmayanları sanırım, yani tam bilmiyorum, emin değilim. Ee, buradan üstte bulunan akıllı tersine çevire tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bazı işte üstte olan ekran kaydı kırmızı, e, mavi oldu. İşte beyaz siyah oldu. Böyle oldu ama ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani e, gece modu olduğunu düşünmüyorum daha doğrusu. Çünkü bazı videolar izledim arkadaşlar. Bunu gece modu olduğunu e, söylemişler. Ama bu gece modu değil arkadaşlar. Çünkü mesela şu an bir tane açıkken, yani bu açıkken bir tane ekran görüntüsü aldığınız zaman, atıyorum buranın ekran görüntüsünü al- alalım. Ve bunu kapattıktan sonra baktığımızda e, düzgün bir şekilde olduğunu gör, düzgün bir şekilde olmadığını göreceksiniz zaten. E, bunun videosunu çektik, çekmişler. Hatta Assistive Touch'a da eklemişler. Burada işte tıkladığınız zaman otomatik açılıyormuş falan. E, ben doğru bulmadım şahsen. Yorum kısmında da belirtmiştim e, o arkadaşımın videosunda. Bunu belirtmek istedim arkadaşlar. E, Assistive Touch'ı nasıl açtım onu da göstereyim hemen. Aslında arkadaşlar e, açar, açmadan önce bir şey yaptım. Aramadım. Direkt arama kısmına geldim. Ve Assistive Touch yazdım. Otomatik zaten erişilebilirliğin alt kısmındaymış. Buradan o şeyde kapatıp açtığınız zaman geliyor. İşte alttan buradan saydamlığını ayarlayabiliyorsunuz. yüzde kırkmış, şöyle yapalım. Biraz daha rengi soldu gördüğünüz gibi. kırk da kalsın bizimki. Şu an böyle kalsın. Ee, bunu özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ayarlardan bu, bu yani burayı şey oynarsanız, biraz araştırırsanız daha doğrusu e, görürsünüz. Zaten menüler kolay. E, arkadaşlar dün e, yazılım güncelleme videomu yükledim. E, eğer hala izlemediyseniz e, o videomu izlemenizi öneririm. E, şimdi üstte kartlara bırakırım. Oradan kolayca erişebilirsiniz. on iki nokta beş arkadaşlar iPhone altı, beş S ve altı Plus cihazlarımıza geldi.
Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.